Power'ın tweetine baktım. Kardeşim benim. Bana anlatmayın. Onun tweetine baktım mı? Şunun şeyine baktım mı? Yani anlatmayın bana ya. Boş ver.
Yok, short kapı.
Kim ne yazdıysa yazsın yani. Ben biliyorsunuz. Çok drama seven bir insan değilim yani. Drama sevmeye geç. Yani daha böyle fazla kitleye hitap ettiğim için çok fazla konuşmak istemiyorum. İnsanları bir yere yönlendirmek, bir kitleye yönlendirmek istemiyorum yani.
B ya.
O yüzden kimseye sallamak istemiyorum.
A'da hiç ses yok.
Sadece 20 gün yeter Avrupa şampiyonu. Okey. Bak oldum bak. Okey. FPL biletimi takım olarak kazanmış bulunmaktayım. Ah sorry, this is not CS EMEA diyecektim demiş.
Ben atayım abi sana iste.
Yani Aslan öyle tweet atarsa Poura da öyle tweet atar yani. Karşılıklı atışmalar bunlar abi yani. Ne diyecek, bir şey demeyecek mi yani? Muhabbet devam ediyor sadece.
Sen abi burada mısın? Silah iste.
İsteyeceğim. Kendi görüşümü söyleyeyim. Poura eleştirilere ona kadar eleştiri gelmesine rağmen ders çıkarmıyor bundan.
Adam pikleyeceğim.
Devam ediyor. Aslan da yine devam eder. Bu atışma bitmez yani. Benim tasvip etmediğim şeyler bunlar yani. Gereksiz şeyler.
Shower.
İki tarafın da yapmaması gerekiyor. İki taraf da bir türlü bunu sonlandırmıyor.
One short. Smoke atıyorum ön oraya, Huka'ya.
Devam ettiriyor. O yüzden
Yavaşlayacak.
Tamam AB'yi saldım.
keşke Aslan da yazmasaydı. Poura da bir şey yazmasaydı.
Shower var. Geliyor.
Benim görüşüm bunda bu yani.
Too short, too short.